Abi röportaj yapabilir miyiz?
Röportajı.
Ramazan pidesi hakkında. Ramazan pidesi 6 TL'den satışa sunulacakmış önümüzdeki ay. Susamsız ve yumurtasız hali. 6 TL.
Valla gayet normaldir bu hayat şartlarında.
Halk ekmekte 3 TL'den çıkacakmış satışa.
İsteyen istediği yerden alır.
Peki şey ne diyorsunuz? AKP Grup Başkan Vekili şey diyor işte ben pide yemiyorum. Pide hemen bayatlayan bir üründür. Somun ekmek alın diyor.
Valla kişilerin tercihi o. Ona bir şey diyemem.
Yani 10 liraya 3-4 tane pide alabiliyorduk. Artık bir tane alabileceğiz.
Peki buğday fiyatlarından haberiniz var mı?
Var yüksek. Yani o da maliyet olarak yansıyor ona.
Yani aynen. Enerji fiyatlarından haberiniz var mı?
Var. Yükseliyor. Dolar bazında olduğu için.
Bir kömürün tonu olmuş 6 lira, 66 bin lira.
Doğru.
Akaryakıt öylesine.
Yani yükselmesi normal.
Yani çok normal. Bir de şöyle bir durum var. Çöpe atılan ekmekke.
Orası da fazla abi.
Ben o yüzden çöpe atılan ekmekleri gördükçe 10 lira olsa daha güzel olur diyor.
Doğru diyorsunuz.
İnşallah kimse çöpe atamaz, değerlendirir. Yani israfı değerlendirmiş olsak bu fiyatlar zaten olmaz.
Anladım. Peki halk ekmek kuyruklarına ne diyorsunuz? Orada mesela çok insanlar bekliyor sırada.
Ya illa ki yani maddi durumu kötü olanlar alabilir ama dediğin gibi çöpe tamam yüksek olduğundan amenna ama çöpe ekmek atıldığından dolayı ben çok şeyim.
Ucuza ekmek almak için. Ya orası öyle abim. Yani mesela şu an mesela 4 kişilik bir aile 4 tane pide almış olsa 25 lira para yapıyor nereden baksanız.
Kimse istem.
Ramazan pidesi olarak. Yani fazla değil mi sizce?
Ya mutlaka fazla da israf edilmese, herkes israf etmese bu fiyatlar olmaz.
Anladım abi. Teşekkürler röportaj yaptığınız için. Neden satışa sunulacak? Ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel.
Susamsız ve yumurtasız hali.
Hepsi biliyorum. Yani ama Sayın Bakanımız diyor ki somun yesinler diyor.
Halk ekmekte 3 TL İstanbul'da.
O bize ona layık görüyorsa teşekkür.
Pide bayatlayan bir üründür diyor. Ben evde pide yemiyorum diyor.
Evet. Yani böyle bir sözde söyleyecek tek sözüm olamaz. Yani ben 70 yaşındayım. Hayatımın hiçbir bölümünde bu kadar aşağılandığımı duymadım. Paramız olmayabilir bilmem ne ama onurumuz var. Bir insanın onuru her şey üzerinde olur. Ekonomik durumumuz da kötü olabilir. Hepsine eyvallah, eyvallah. Ama onur mutlak şekilde korunması lazım olan bir şey. O bizimle dalga geçiyor diyebilirim. Bakın ne diyebilirim ki?
Yani 4 kişilik bir aile günlük pide parası 24-25 liraya buluyor.
Yani hiç önemli değil. Önemli olan ne biliyor musunuz? Bu halkın gelirleri doğru yerde harcansın. O 4 liralık pide, 6 liralık, 10 liralık pidenin 3 liraya indiğini bu insanlar görecektir. Onun için söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Ya ne diyebilirim ki?
Yani geçen senelerde 10 liraya alabiliyorduk 3-4 tane.
Yazık. Yazık.
Bu sene bir tane alabileceğiz 10 liraya.
Tabii şimdi onların hesabına göre herkesin kendine göre bir hesabı var. Onların hesabı herhalde iki bizim okulun şu vardı. 2 artı 2 veya daha çocukken de şu vardı. Yerli malı yurdun malı vardı. Şimdi yerli malı Suriye'de oldu galiba. Yurdun malının kim olduğunu bilmiyoruz. Söyleyecek bir sözüm yok.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Hepinize başarılar diyorum.
Pidesi hakkında. Önümüzdeki ay 6 TL'den satışa sunulacak. Susamsız ve yumurtasız hali.
Hayırlı uğurlu olsun.
Halk ekmekte de 3 TL olacakmış İstanbul'da.
Çok güzel. Normal fiyatlar.
Normal diyorsunuz yani. 10 TL'ye bir tane alabileceğiz.
No. Yapacak bir şey yok.
Yani peki mecliste şey dediler, AKP Grup Başkan Vekili işte ben pide yemiyorum. Pide hemen bayatlayan bir üründür. Somun ekmek alın dedi.
O onun kendi tercihidir. Herkes kendi tercihini değerlendirebilir.
Anladım. Yani pide lüks bir hale geliyor herhalde.
Bunda bir sıkıntı yok. Lüks değil.
Yani 4 kişilik bir ailede herkes bir pide almış olsa 24 lira yapıyor günlük.
Evet.
Bunu aya vurduğumuzda çok yüksek bir miktar yapıyor.
Zaten şu anda orantı ve değerleme bitti. Yani şimdi maaşlarda, gelirlerde değerleme olmadığı için yeni bir değerlemeye ihtiyaç var. O olmadığı müddetçe bu sıkıntılar herkes çekecek. Yani bu da iktidarın elinde. Yani maaşlarda değerleme yok, orantı yok.
Yani maaşa verilen zam artık şey yetmedi yani bitti.
İşte değerleme yok, değerleme.
Değerleme yok.
Yani alım gücüyle satım gücü veya ticaret arasındaki değerleme uçurum haline geldi. Yani bunu da düzeltmek çok zor. Yapacak.
Yani düzelmez mi diyorsunuz artık?
Ya düzelir, düzelir de ona iradeli bir karar lazım. Yani iradenin kararlı olması lazım. Yapması gerekenleri yapması gereken ama yapan yok şu anda.
Anladım. Peki umudunuz var mı? Hani düzelir diye.
Umutsuz olursan zaten kaybedersin. Her zaman için umudun olacak.
Anladım. Teşekkür ederim de sağ olasın.
Rica ederim.
Pidesi 6 TL'den satışa çıkacak önümüzdeki ay. Ne düşünüyorsunuz mesela? Halk ekmekte 3 TL. Bir de susamsız ve yumurtasız hali 6 TL.
Fırınlarda mı altı olacak?
Fırınlarda.
Fırınlarda altı olacak. Halk ekmekte 3 lira olacak.
3 TL.
Kardeşim her şey zamlandı. Yapacak bir şey yok.
Yani 4 kişilik bir ailenin hani kişi başına bir pide almış olsanız 24 lira yapıyor.
Yapacak bir şey yok.
Peki mecliste AKP Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş şey diyor işte pide hemen bayatlayan bir üründür.
Ekonomi o.
Somun ekmek alın diyor. Ben evde pide yemiyorum diyor.
Onlar kendilerini düşünüyorlar kardeşim. Yapacak bir şey yok. Hani herkesin maaşı onlar gibi değil. Yani somun ekmek almak da artık kolay değil. Halk ekmek de kaç para şu an? 2 lira değil mi?
2 lira. Yani halk ekmekte bir de onca kuyruk var.
2 halk ekmek.
Yani pide de artık lüks haline geliyor gibi bir şey oluyor.
Bir de onca kuyruk var. Aynen öyle. Yani yapacak bir şey yok. Her şey zamlanıyor. Benzin kaç para oldu? Mazot kaç para oldu? Un zamlandı. Yani tüketici ne yapsın? Yapacak bir şey yok.
Yani teşekkürler abi röportaj verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim, rica ederim.
Sağ olun. Ramazan pidesi önümüzdeki ay 6 TL olacak. Satışa sunulacak.
Susamsız ve yumurtasız hali. Ne düşünüyorsunuz?
Valla ortama göre biraz normal abi ya. Çünkü bir şey, her şeye zam geldi.
Halk ekmekte 3 TL İstanbul'da.
Ha evet öyle. Maalesef belediyeler öyle bir ikramda bulunuyor da aslında sermaye ile çalışıyor onlar ya.
Ama normal fırından almış olsan 6 TL.
Evet 6 9 diyorlar bir de.
Peki şey mecliste geçen şey dediler işte AKP Başkan Vekili pide hemen bayatlayan bir üründür, somun ekmek alın diyor. Ben evde pide yemiyorum diyor.
Doğru. Somun ekmek de 10 lira 15 lira. Nasıl olacak?
Yani pide lüks duruma gelmiş oluyor bu durumda. Pide yemeyin diyor.
Evet doğrudur. Ya onun da susamı falan var biliyor musunuz?
Ama efendim?
Susam diyorum, susam, yumurta. Ya onlar da biraz pahalı bir şey mahsul oldu yani.
Bunlar pahalı yani. Evet. Yani susamsız ve yumurtasız hali 6 ise susamlı ve yumurtalı hali daha pahalı olacak.
Evet. Evet öyle oldu abi. Böyle.
Teşekkürler amca, sağ olasın.
Şimdi.